Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Migros'un bazı ürünlerini deneyeceğiz. Mesela şekerini, sonra Ice Tea'sini ve cipsini, flamin hot daha önce denemişim zaten. Onu aldım yemek için. Şimdi ilk önce şekerini deneyeceğim. Öyle. Bir dakika. Çabucak yiyeyim çünkü kameram açık. Yani dakikam bitiyor. Şöyle bir şey atıyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar tam 5 tane yiyeceğim. 3, 4, 5. Arkadaşlar. Bismillah. Eğer 50 abone olsak bundan tam 20 tane yiyeceğim. Peş peşe. Bismillah. Oh. Oh. Çok acı. Arkadaşlar açtım da deneyeyim. Basıyorum. Bismillah. Ay sesi güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bay bay.